Evet çocuklar, merhaba. Bugün Ayşecan'la yeni bir ses öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bugünkü sesimizin adı K, K, K sesi çocuklar. K. Şimdi içinde K sesi geçen nesnelerimizi bulalım. Makas, makas, kas. Evet, bunda K sesi var. Şimdi bunu işaretleyelim. Don, dur, ma. Don, dur, ma. Hayır çocuklar, bunda K sesi yok. Salıncak, salıncak. K sesi var. Kalem, kalem. Evet, en başında K sesi var. Şeker, ker. Var. Karpuz, k, k, karpuz. Evet, bunda da var. Kahve, kahve, kahve. Bunda da var. Kamyon, kamyon. Evet, bunda da var. Şapka, şapka, ka. Evet çocuklar, bunda da var. Harikasınız. Şimdi K sesimizin yazımına geçelim. Hadi bakalım. Büyük K sesi için elimize kalemimizi alıyoruz ve bu üst çizgiden aşağıya doğru dik bir çizgi çiziyoruz. Ardından elimizi kaldırıp buradan sola doğru eğik bir çizgi. Bakın şu çizgide birleştireceğiz. Ve sonra buradan sağa doğru eğik bir çizgi çiziyoruz. Gördünüz mü? Bu çizgilerin birleştiği nokta bu orta çizgi. Tekrar yapalım. Dik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi ve ardından sağa doğru eğik bir çizgi. Büyük K sesi nerelerde kullanılır? Özel isimlerin başında ve cümle başlarında büyük harfler kullanıldığı için büyük K sesini de oralarda kullanacağız. Tekrar yapıyorum. Dik bir çizgi, sola doğru eğik bir çizgi ve sağa doğru eğik bir çizgi. Şimdi küçük K sesine geçelim. Yine aynı şekilde yukarıdan başlıyoruz. Dik bir çizgi ve bu sefer defterinizde sınırları belli olan şu iki çizgi var ya, kırmızıyla belirtilen, oradan başlıyoruz. Sola doğru eğik bir çizgi ve sağa doğru eğik bir çizgi. Bakın çocuklar, bu sefer orta tam şu iki çizgi arasındaki çizginin ortası. Tekrar ediyorum. Dik bir çizgi ve eğik çizgiler. Dik bir çizgi ve eğik çizgiler. Bu da küçük K sesi. Şimdi de K sesiyle alakalı heceleri okuyalım.
Evet çocuklar, şimdi heceleri birleştirelim. Bunu daha önce öğrenmiştik. A sesi. Bu da şimdi öğrendiğimiz ses. K, A, K, A, K, Ak, Ak, K, A, K, A, K, K, A, K, A, K, Aka, Aka, K, L, K, L, kal, kal, ek, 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 K, E, K, E, K, K, E, K, E, K, Eke, Eke, K, L, K, L, kel, kel, E, K, E, K, eke, eke, K, L, K, L, kel, kel, kek, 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 kak, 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 kak. Hece çalışması kağıdında yok ama burada sizin için göstereceğim bir hece var. Şimdi çocuklar öncelikle k sesimizi yazdık. Yanına A yazdım. Ne oldu? K. L ekledim. Kal. Peki ben bunun sonuna yeni öğrendiğimiz sesi eklersem ne olur? Kalk. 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 Evet çocuklar, son hecemiz de buydu. Diğer seste görüşmek üzere. Hoşça kalın.